Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda pamuk gibi yumuşacık anne keki yapıyoruz. İlk önce yumurtalarımı ekliyorum. dört adet yumurta kullandım. Su bardağı şeker tozunu ekleyerek iki malzemeyi iyice çırpıyorum. Bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir su bardağı da yo- yoğurt ekliyorum. Bütün malzemeleri iyice çırpacağım. En son bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir çay kaşığı da karbonat ekleyeceğim. iki buçuk su bardağı da un ekleyerek kekimizin hamurunu hazır hale getirdik. Eskiden annelerimizin soba fırında yaptığı kek arkadaşlar. Şimdi eskisi gibi o kadar yapılmasa da arada bir ben kesinlikle yapıyorum. Çocuklar bu şekilde tüketiyorlar. Kekimiz akışkan bir kıvam alıncaya kadar çırptım. Borcamımızı yağladık. Kek hamurumuzu içerisine döküyoruz. Fırına gönderiyoruz arkadaşlar. Kekimiz fırından çıktı. İlk sıcağı çıktıktan sonra kekimizi keseceğiz. Keserken bile yumuşaklığı buradan anlaşılıyor arkadaşlar. Bayatlayınca bile yumuşak kalıyor. Kekimiz yenmeye hazır. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.